Merhaba arkadaşlar. Bir hava karanlık, kusura bakmayın. Bugün çekirdek ekiyoruz. Göster istersen traktörü. Traktördeki babam. Özdöken marka iki sıralı.
Arkadaşlar normal tarla hazırlar gibi zaten buranın kazayasını çekti. Merdaneliydi herhalde kazayan, değil mi?
Aha.
Üstüne tırmık vurmamışsın.
Yok.
Mibzerin yanlarında böyle tekrardan hangi çizgiye girmesi gerektiğini şey yapan, çizen, tarlayı çizen aparatları var arkadaşlar. Ekim aralığı bir seksen. Ee, tohumu bıraktığı derinlik ne kadardır Recep? Tohumu da üç dört santim o civar bir şeye bırakıyor arkadaşlar toprağın içine. E mesela şuraya ekti ya. Mesela buraya ektik diyelim. Bir tanesini buraya attı. Diğerini otuz santim atmaya ayarlı makine. Havalı zaten mibzer.
Bak ilk çizgiye giriş burada otladığı için tohum yüzünde kalmış. Şu kazıyanın
Şurada tohumlar mesela yüzünde kalmış arkadaşlar. Çok derin atmıyor zaten, çıkması kolay olsun diye.
arkadaşlar bu ara bir seksen genişliğinde. Evet. Bu şekilde motordan
Evet. Şu an traktöre geçtik. Traktör yeni. Recep hayırlı olsun.
sağ olasın.
Kaç saatte? kırk sekiz saatte daha arkadaşlar.
Arkadaşlar acemisiyiz biraz. Daha ilk defa biniyorum bu sene.
Buradan pistonlarla yan tarafları açıyor. Şuradan çizmesi için.
Şu an çiziye girdik. Kaçta ekiyorsun Recep?
Bir ile ekiyorum da babam iki ile ekiyordu galiba. Biz video çekiyoruz. Şimdilik böyle ekelim yavaş yavaş.
Zaten çok fazla böyle e, ay çekirdeği eken yok herhalde. Genelde yağlık ekiyorlar. E, bizim buralara da arkadaşlar bir on üç on dört sene önce falan gelmişti. Kırıkkale'den ekmek için gelmişlerdi. Onlardan öğrendik. Biz de bilmiyorduk. O zamanlar tarlalara nöbetleşi ekim yapmıyorduk. Herge bırakıyorduk mesela. E, çekirdeği buraya gelip ektikten sonra bizler de öğrendik. Sonrasında işte bir sene e, buğday, arpa. Ertesi senesine çekirdek ekmeye başladık. Bir on on iki sene civarında biz ektik. Ondan sonra arkadaşlar bu çekirdeği çok fazla ektikten sonra tarlalar e, bir otu var. Canavar otu diyoruz. O ottan getirmeye başlıyor. Çekirdeğin verimini azaltıyor. O yüzden biz dinlenmeye bıraktık tarlaları. iki yüz senedir çekirdek ekmiyoruz. Nohuda, mercimeğe falan döndük. Recepler e, bizden sonra başlamışlardı ekmeye. Kaç sene ektiniz toplamda?
Biz de yedi sekiz sene ektik tahmin.
yedi sekiz sene ektilerdi. Onlar da iki senedir falan ekmiyor. İşte tekrardan bu sene başladılar ekmeye. dört yüz dönüm civarında falan ekecek bu sene. Allah izin verirse. O biraz önce mibzerin arkasında gösterdiğim e, çekirdek depoları onar kilo alıyor arkadaşlar. İki tane gübreliği var haznesi. Kaç kilo gübre alıyor Recep? Denedin mi hiç?
İkişer torba alıyor büyük ihtimal. Bir torba attım, yarısı doldu. Birer torba atıyorum. Çok ağır olmasın diye.
Aynen.
Makineye hazır.
Arkadaşlar dediğimiz gibi iki sıra arası mesafe şöyle bir seksen, yani yüz seksen santim.
bir seksen. Sıra üstü mesafemiz de otuz santim.
Yani tohumu şuraya atıyor diyelim. Bir sonraki tohumu otuz santime bırakacak. Arası otuz santim oluyor. Çok sık ekince arkadaşlar e, tarlalarımız kurak olduğu için fazla kellesi büyümüyor çekirdeğin. Ondan da e, bu çekirdek ekenler vardır belki aranızda, bilirler. Hasat zamanı bu çekirdeğin milimini ve hektosunu ölçerler. O değerleri küçük kalıyor. Fiyattan kırıyorlar o yüzden. Biz de hani orta yolu, hem ne kadar mesafeye daha yakın ekip, ne kadar mahsulü daha fazla kaldırırız onun hesabını yapıyoruz. Tabii bu deneme yanılma yoluyla oldu. Yıllardır ektiğimiz için. Böyle bir orta yolu bulduk biz.
Tekrardan bunların e, çekirdek çıktığı zaman diplerini doldurmak için kazayağı falan çekilmesi gerekiyor. O yüzden çekirdek fazla uzamadan üzerinden kazayla geçiyoruz. Biz normalde iki otuza ekiyorduk arkadaşlar. Recep bir seksene ekiyor. Biz çekirdek büyüdüğü zaman da arasına girebilelim diye traktörle iki otuza ekiyorduk. Hani çekirdeğin dibini ne kadar fazla toprakla doldurursanız o kadar daha iyi oluyor. Darbızını bırakmıyor. Dönüme de kaç kilo atıyoruz?
Vallahi o hesaplanmıyordu öyle aynen.
Ölçmediniz herhalde değil mi? Zaten mibzer ayarlıydı arkadaşlar. iki üç senedir işte duruyordu, kullanmıyorduk ekmediğimiz için. Ekimi de bu şekilde oluyor. Normalde hiç gübreli ekmedik herhalde biz, değil mi?
Yo, ekiyorduk da sonradan atmamaya başladıydık. Bilmiyorum, bu sene bir gübre ekelim dedik.
Kullandığın gübre ne?
Kullandığımız gübre otuz üçlük üre azotu olan, içinde fosfor barındıran bir gübre. Taban gübresi olarak da kullanılabiliyor.
Hasat zamanı arkadaşlar, e, mahsul iyi olursa yani ortalama elli kilo civarını geçiyor dönümden aldığımız. Tabi biraz zahmetli bir iş bu arkadaşlar. Çok fazla teferruatı var. Ektikten sonra buğday gibi mesela hasatına kadar istersen başına gitme, ilacını gübresini at. Ama bu öyle bir bitki değil. Yani ben üç kere falan arasını kazayağı çektiğimizi biliyorum. O dönemler oldu. Sonrasında tabii herkes maliyeti biraz daha düşürmek için kazayağı çekme sayısını azalttılar. Üstünden gitmeye, çekirdek büyüdükten sonra çekmemeye başladılar. Yani herkes kendine göre işte. Bütçesine nasıl uyuyorsa onu yapıyor. Bunun hasatında e, işçiler geliyor işte arkadaşlar. Bir patosu var bunun. S M S, Selmaksan marka. Arkasına da böyle kendi römorklarımıza bir şey yaptık üzerine. Saman römorku gibi hani bilirsiniz. O şekilde kapatıyoruz sezonu geldiğinde.
Çekirdek patosunun arkasına bağlıyoruz römorkları. O şekilde bir hortumu var. Havayla kelleleri dövüyor. Sonrasında çıkan ayçiçeğini römorka dolduruyor. İşte mesele zaten oradan sonra başlıyor arkadaşlar. Bu işin sıkıntılı tarafı harmanı. Mevsimsel olarak Eylül'e doğru geliyor bunun hasatı.
Eylül'ün ortasında.
Yani Eylül'ün ortasına doğru o civara geliyor. Hani ne kadar havaların durumuna bağlı arkadaşlar. Eylül'ün başına doğru da kuruyabiliyor. O zaman da başlayabiliyor ama mevsimsel olarak hani sonbahara giriş olduğu için e, havanın durumu çok önemli bunun hasatında arkadaşlar. Hava çok güzel olursa, sıcak giderse havalar. Mesela sabah girdi tarlaya patos. Öğlene kadar bir römorku doldurdu. Sonrasında o römork geliyor harmana. Çadırları seriyoruz. Sonrasında gelen römorku boşaltıp maksimum böyle iki üç santim olacak şekilde çekirdek seriyoruz arkadaşlar. Bir römork çekirdeği minimum e, beş yüz metrekare bir yere seriyoruz. Öyle düşünebilirsiniz. Bir römork çekirdeği mesela yaşı üç ton var mıdır? üç ton civarında gelir.
Var.
Kurusu bir buçuk ton diyelim. O şekilde onu beş yüz metrekare yere seriyoruz. Arkadaşlar akşama kadar üç römork geldiğini düşünün. Havalar sıcak giderse işimiz iyi. Akşamına sabah serdiğimiz çekirdeği ertesi gün kaldırabiliyoruz. Ama havalar kapalı giderse, güneş olmazsa serdiğimiz çekirdekler iki üç gün harman yerinde kalıyor. Şöyle hesaplayalım isterseniz bir. üç gün serdiğimiz bir çekirdeğin harmanda kaldığını düşünelim, tamam mı? Bir römork beş yüz metrekare. üç günde dokuz römork gelecek. Yani toplamda dört buçuk dönümlük bir alana siz çekirdek seriyorsunuz. Ve bunu kurutmaya çalışıyorsunuz. Alanda ne kadar fazlalaşırsa çekirdek o kadar zorlaşıyor arkadaşlar bu iş. Havalar bir de soğuk giderse, yağmur gelirse o çadırları kapatmak falan düşünün artık. Biraz ondan yıldık yani açıkçası. Zaten süreci arkadaşlar size siz de takip edersiniz.
Detaylıca göstereceğiz.
Sonrasında hani hangi işlemleri yapıyoruz, çekirdeği ekiyoruz, neler yapıyoruz merak ederseniz takipte kalırsınız inşallah. Söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Zaten akşam da oldu, hava karardı. Anca bu zamana denk getirebildik. İşlerimiz vardı, yoğunduk biraz. Kusurumuza bakmayın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Son olarak senin söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Yok şimdilik zaten diğer videolarda falan detaylıca her şeyini anlatırız. Kazayağısıydı, hasatıydı, harmanıydı.
Ben biraz da inip dışarıdan çekeyim.
Aynen. Sonra kapanışı yapalım.
Sonrasında kapatırız arkadaşlar. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Biraz gürültülü bir makine arkadaşlar. Arkadaşlar videonun bu aşamalarında biraz rüzgar sesi olduysa kusurumuza bakmayın. Hava hafiften rüzgarlı. Biraz da traktöre yetişebilmek için koştuk. Tekrardan hoşça kalın.